Yavrum! Kim yaptıysa elleri kırılsın. Allah'ım! Allah'ım sen sabır ver bize ya Rabbim.
Anacığım, bak helak ettin kendini. Git yat dinlen biraz ha. Yarın öbür gün sana da bir şey olursa ne yaparım ben?
Ah oğlum ah. Alacaktı da benim canımı alaydı keşke. Nasıl kıydılar? Nasıl kıydılar aslan gibi oğluma?
Meliha Hanım, başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Meliha Karasu, 55 yaşında, maktulün annesi.
Arkadaşımızın Yunus'u mu?
Yok değilim, polisim ben. Başkomiser Orhan. Telefonda konuşmuştuk.
Meliha'cığım, artık biz kalkalım.
<laughs> Sağ ol komşum. Dostlar sağ olsun. Sağ olun. Komiserim buldunuz mu kimin yaptığını?
Henüz bulamadık ama bulacağız. Belki siz de bana yardımcı olabilirsiniz. Meliha Hanım, Yusuf'un dediğine göre oğlunuz önceki gece eve gelmemiş.
Gelmedi komiserim.
Peki nereye gittiğini biliyor musunuz?
Kahveye maç izlemeye gidecekti.
Hangi kahveye gittiğini biliyor musunuz?
Abim sürekli aynı kıraathaneye takılır. Aşağıda, meydanda, sağda.
Abinizin birkaç kişisel eşyasını almamız gerekecek. Diş fırçası, tarak, kıyafetleri olabilir.
Komiserim anlayamadım. Bunu neden istiyorsunuz ki?
Emin olmak için DNA karşılaştırması yapacağız.
Bak bakayım iyice. Tanıyor musun bu adamı?
Allah'ın belası herif. Yunus bu.
Öldürdün yani adamı.
Yok komiserim, ne öldürmesi? Ölmüş mü?
Öldürülmüş. Paramparça etmişler üstelik adamı.
Belliydi zaten başına böyle bir şeyin geleceği.
Sen yapmadın yani.
Yok dedim ya komiserim.
Önceki gece neredeydin peki?
Evdeydim, maç seyrediyordum.
Var mı şahidin?
Kız kardeşimle konuşabilirsiniz. Evdeydim bütün gece.
Konuşalım bakalım.
Kolay gelsin.
Evet.
Başkomiser Orhan.
Ömer Kıyıcı, 42 yaşında, kahvehanenin sahibi.
Buyur komiserim. Bir sorun mu vardı?
Yunus Karabacak'ı tanır mısın?
Tanımam mı? Müdavimlerimizdendir. Ama 2 gündür yok ortada.
Önceki gece buradaymış.
Buralardaydı komiserim.
Kaç gibi çıktı?
Vallahi maç vardı ama bizim takım yeniliyordu. Keyfi yoktu pek. Devre arası çıktı.
Ya bunların oynayacağı toptan hiçbir şey olmaz. Ben kaçar baba.
Hayırdır, nereye?
Sabahattin'e.
Ne oldu lan? Yemedi değil mi maçın sonunu izlemeye?
Lan.
Asıl sen lan.
Kime küfür ediyorsun lan?
Araya girip ayırmaya çalıştım ama Yunus çok sinirliydi. Durmur dedim ama dinlemedi. Beraber çıktılar. Sonra görmedim bir daha.
Çocukları tanıyor musun?
Pek sık takılmazlar. Ara sıra maç izlemeye gelirler. Ateşli delikanlılardır. Ama daha önce pek öyle bir kimseye bulaştıklarına şahit olmadım. Bizimki basınca küfrü Kerem tutamadı kendini.
Peki nerede oturduklarını biliyor musun?
Yok. Bildiğim kadarıyla Ali arada sırada bizim kuru yemişçide çalışırdı. Belki onlar bilir. Şu aşağıda köşede.
Tamam, sağ olun. Daha sonra yazılı ifadeniz için tekrar görüşeceğiz.
Ne demek komiserim? Ne oldu komiserim? Kötü bir şey mi oldu?
Maalesef Yunus öldürüldü.
Ne?
Buyurun.
Ali Zaman, 21 yaşında, öğrenci.
Ali sen misin?
Sen kimsin?
Başkomiser Orhan.
Buyurun komiserim, bir sorun mu var?
Arkadaşın Kerem nerede?
Burada içeride ders çalışıyorduk. Ne oldu lan, kimmiş gelen? Polis.
Kerem Atlı, 21 yaşında, öğrenci.
İçeride konuşalım mı?
Buyurun.
Dilara Çelik, 25 yaşında, Murat Çelik'in kız kardeşi.
Abim nerede? Niye çağırdınız beni?
Abiniz iyi, merak etmeyin. Size birkaç soru sormam gerekiyor. Önceki gece evde miydi?
Evet, niye ki?
Sürekli evde miydi? Hiç dışarı çıkmadı mı?
Yok, maç seyretti. Sonra biraz oturup çay içtik. Bir film vardı televizyonda, onu seyrettik. Ne oldu, bir şey mi yaptı yoksa?
Sizin görüştüğünüz şu adam var ya, Yunus. Öldürüldü. Dilara Hanım. Dilara Hanım.
Önceki gece kahvede kavga çıkarmışsınız.
Yok komiserim, ne kavgası?
Biz bir şey yapmadık komiserim. Biz sadece maç izliyorduk.
Yunus Karabacak'ı tanıyor musunuz?
Yo, hayır.
Bakın bakalım şu fotoğrafa.
Ha, şu mesele.
Ha, şu mesele. Kahveci birlikte çıktığınızı görmüş. Şimdi uzatmayın da anlatın. Ne oldu dışarıda?
Bir sakinleştirici yaptım. Kendine geldi ama fazla zorlamazsanız iyi olur.
Tamam, teşekkür ederiz.
Abim mi yapmış?
Henüz bilmiyoruz. Sence o mu yaptı?
Üst komşu Yunus'u bizden çıkarken görmüş. Abime söylemiş. Delirdi tabii. İkinizi de öldüreceğim deyip duruyordu.
Yunus eve girip çıkıyordu yani.
Birkaç kez buluşmuştuk biz de. Abim öğrenince bir güzel azarladı.
Sonra?
İkinizi de öldüreceğim deyip duruyordu. Sonra ne yaptı bilmiyorum.
Tamam.
Vallahi bir şey olmadı komiserim. Öyle biraz ayaküstü ağız dalaşı oldu, o kadar işte.
Doğruyu söylesene komiserime. Hayır komiserim. Biz çıktık, adam bize saldırdı.
Şimdi konuş bakalım mektep güzeli. İçeride laf sallayıp duruyordun.
Yürü git lan. Akşam akşam başım belaya sokma benim.
Ne yaparsın lan?
Sen ne yaparsın lan?
Yavaş olsana usta.
Çek lan elini sen.
Ne vuruyorsun lan çocuğa?
Ne dayanıyorsunuz lan siz?
Yavaş ol ya. Ayağını Lan çek.
Kime dayanıyorsunuz lan? Yürü git lan. Lan. Yürü lan.
Bir daha da görmedik.
Efendim? Tamam, hemen geliyorum. Sakın bir yere kaybolmuyorsunuz, tamam mı? Ver bakalım. Sakın.